Herkese merhaba. Bugün oldukça önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Yeni dünya düzeninde Türkiye'nin stratejik seçenekleri. Uluslararası sistem hızla değişiyor ve ABD'nin NATO ve BM'den çekilme konusundaki tartışmalarıyla birlikte Türkiye'nin oyun planını yeniden düşünmesi gerekiyor. Peki, Türkiye'nin olası stratejik hamleleri neler? İlk olarak, Türk Devletleri Teşkilatı Ortak Ordusu. Türkiye, Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar Türk devletleriyle askeri bağlarını derinleştirebilir. Bu daha fazla ortak askeri tatbikat, savunma projeleri ve bir lojistik ağı ve komuta yapısı oluşturmak anlamına geliyor. Amaç, ABD ve AB etkisinden bölgesel bağımsızlık ve Asya merkezli yeni bir güç dengesi. Sonra, Anadolu Kızıldeniz Ortak Savunma Şemsiyesi. Türkiye, Kızıldeniz ticaret yollarını güvence altına almak ve hava ve deniz savunma sistemlerini entegre etmek için Suudi Arabistan, Katar ve Mısır ile işbirliği yapabilir. Ortak askeri üsler ve bölgesel güç dinamiklerinde bir değişim hayal edin. Ardından Endonezya, Malezya, Pakistan, Türkiye, Cezayir ortak güvenlik kalkanı var. Bu sadece askeri işbirliği ile ilgili değil, ileri teknolojide ortaklık kurmakla ilgili. Sınır güvenlik sistemleri, siber savunma Ar-Ge merkezleri ve ortak askeri üretim düşünün. Bu, Batı merkezli savunma sanayisine bir alternatif oluşturacak ve çok kutuplu bir dünyayı destekleyecektir. Bir başka seçenek de, Türkiye-Suriye-Lübnan ortak savunma cephesi. ABD'nin NATO'dan çekilme olasılığıyla, Türkiye, Suriye ve Lübnan'la stratejik bir savunma ortaklığı kurabilir. Tehditlere karşı ortak operasyonel birimler, daha derin istihbarat paylaşımı, bu, bölgeyi istikrara kavuşturabilir ve yeni bir güç merkezi oluşturabilir. Son olarak, Avrupa Savunma Gücü Entegrasyon Değerlendirmesi var. Türkiye, öncelikle kendi savunmasını ve bölgesel ittifaklarını güçlendirmelidir. Avrupa ile entegrasyonu ancak askeri ve siyasi kazanımlar garanti ederse ve Avrupa, Türkiye'yi tam bir ortak olarak kabul ederse düşünmelidir. ABD'nin NATO'dan geri adım atma olasılığıyla küresel dinamikler önemli ölçüde değişebilir. Türkiye, geleneksel bloklara aşırı bağımlılıktan kaçınmalı ve kendi bölgesel gücünü ve ittifaklarını inşa etmelidir. Türkiye'nin geleceğini şekillendirmek için kararlı hareket etme zamanı. İzlediğiniz için teşekkürler. Küresel politika hakkında daha fazla içerik için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.